Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize kendinden bahseder misin?
Ben Furkan Bayram, Kontrol Otomasyon Mühendisliği'nde birinci sınıfı bitirdim.
Neden İTÜ'yü tercih ettin?
İTÜ'yü tercih etmemdeki en önemli etkenlerden bir tanesi mühendislik alanında yetkin bir okul olması, bir diğeri de kaliteli öğrencilerden oluşan güzel bir ekosisteminin olması, bir sürü takım etkinliklerinin olmasıydı.
Bölümünden kısaca bahseder misin? Neden bu bölümü tercih ettin?
Kontrol Otomasyon Mühendisliğini tercih etmemdeki en ana sebep bilgisayar mühendisliğine puanımın yetmemesiydi. Diğer meslek dallarını araştırdım. Kontrol otomasyon mühendisliğinde yazılıma dokunan bir tarafının olduğunu gördüm. Daha sonrasında sadece yazılımla ilişkili olmasından ziyade elektronik kısmı ve kontrol mantığının da ilgimi çekmesi üzerine bu bölümü seçtim.
Bu bölümü tercih etmeyi düşünen öğrenci arkadaşlarımıza önerilerin var mı?
Öncelikle bölümde ne yapıldığını, kontrolün ne olduğunu, otomasyonun ne olduğunu araştırmalarını ve buna göre kendilerine uyup uymadıklarını seçmeleri en önemli şey bence. Onun dışında olumsuz bir yön olarak da iş ilanlarında kontrol otomasyon mühendisi diye bir ilan genelde açılmıyor. Bunun yerine elektronik mühendisi, elektrik mühendisi tarzı ilanlar açılıyor. Kontrol işi yapılacak olsa bile bu bir dezavantaj olabilir sizin kontrol otomasyon mühendisliğinden mezun olduğunuzu görünce ne olduğunu bile anlamayabilirler. Bundan bu bir dezavantaj. Avantaj olarak da otomotiv sektörü, savunma sanayi gibi geniş bir çalışma yelpazesine sahip. Bu da güzel bir iş imkanı sunabilir size.
Teşekkür ederiz.
Şey değil.